on yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen yedide kadınların ilk kitle eylemi olan Dayağa Karşı Dayanışma Yürüyüşü gerçekleştirildi. Bu yürüyüşün gerekçesi, hakimin kadının sırtından sopa, karnından sıpası eksik olmamalı atasözünü ileri sürerek bir kadının boşanma talebini reddetmesiydi. Yürüyüşe katılan iki bin beş yüz kadın aile içi şiddeti gündeme getirdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda ise Bedenimiz Bizimdir, Cinsel Tacize Hayır kampanyası başlatıldı. Yine aynı yıl cinsel tacize dikkat çekmek için mor iğne eylemi nedeniyle kadınlar sokaklara çıktı.
Haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere. Bilinçli kadın olmak güzel, korkmadan yaşama sarılan,
O günlerden bugünlere kadınların şiddete ve tacize karşı mücadeleleri devam etmekte.
Sonsuz değil köleliğimiz,
Kadınların hak arama mücadelesini güvence altına alan İstanbul Sözleşmesi biz kadınların olmazsa olmazıdır. İstanbul Sözleşmesi'nden geriye atılan adımlar için kadınlar yine sokakta.
Haydi kavgaya, haydi kurtuluşa,
Biz de Foça Barış Kadınları olarak sadece yirmi beş Kasım'larda değil, şiddetin gündeme geldiği her fırsatta sokağa çıkıyor ve hak arama mücadelemizi sürdürüyoruz. Foça Barış Kadınları olarak amaçlarımızdan biri de çocukları her türlü şiddetten korumak ve bunun için de sesimizi yükseltiyoruz.
Gözlerimiz, elde pankart, sokaklardayız, kavgalarda artık biz de varız. Haydi özgürlüğe, sokağa haydi kavgaya, haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere.
Ocak iki bin on yedi. yirmi dokuz kadın öldürüldü. altı kadın tecavüze uğradı. yirmi yedi kız çocuğu cinsel istismara uğradı. yirmi üç kadın fiziksel şiddet gördü.
Bilinçli kadın olmak güzel, korkmadan yaşama sarılan tarlalardan fabrikalara özgürlüğü
iki bin on yedi Şubat. yirmi dört kadın ve kız çocuğu öldürüldü. yedi kadın tecavüze uğradı. yirmi bir kız çocuğu cinsel istismara uğradı.
değil köleliğimiz, artık açıldı gözlerimiz.
yirmi sekiz kadın fiziksel şiddet gördü.
Elde pankart, sokaklardayız, kavgalarda artık
On yedi Mart, yirmi dokuz kadın ve üç kız çocuğu öldürüldü. Beş kadın tecavüze uğradı.
haydi kavgaya,
altmış sekiz kız çocuğu cinsel tacize uğradı.
kurtuluşa,
otuz dokuz kadın fiziksel şiddet.
haydi özgürlüğe, sokağa haydi kavgaya, haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere. Suskun değil, umutsuz değil, evler değil, artık dünyamız tarih kadar büyük acımız, kavgalarda artık biz de varız. Sonsuz değil köleliğimiz, artık açıldı gözlerimiz. Elde pankart, sokaklardayız, kavgalarda artık biz de varız.
Uzansın başı dumanın, çare tutmayanı sılaya gider döner
Sokağa haydi kavgaya, kurtuluşa, el ele özgür günlere. Özgürlüğe, sokağa haydi kavgaya,
başı dumanın çare.
kurtuluşa, el ele özgür günlere.
Gül dünya sen gül.
Bilinçli olmak güzel, korkmadan yaşama sarılan tarlalardan fabrikalara özgürlüğü içine savaşan.
Bizler kız çocuklarının okula gönderilmemesini protesto ediyoruz. Bizler kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesini protesto ediyoruz. Bizler tecavüze uğrayan kız çocuklarını
Köleliğimiz, artık açıldı gözlerimiz. Elde pankart, sokaklardayız, kavgalarda artık biz de varız. Haydi özgürlüğe, sokağa haydi kavgaya, haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere. Haydi özgürlüğe, sokağa haydi kavgaya, Haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere. Suskun değil, umutsuz değil, evler değil, artık dünyamız tarih kadar büyük acımız kavgalarda artık bizde var.
As coisas vulgares que há na vida.
Elimiz artık açıldı gözlerimiz, elde pankart, sokaklardayız, kavgalarda artık bizde
Sahalarıyla tanınır. yedi Ekim iki bin yirmi bir evlenmeleri beklenen erkekle birlikte çıktığı yolculukta başından vuruldu.
Haydi özgürlüğe, sokağa, haydi kavgaya,
Kaza dedi fail. Kaza değil cinayet diyen yakınları ve arkadaşları cinayetin üstünün örtülmesinden endişeli.
haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere.
Hasret için adalet.
Haydi özgürlüğe, sokağa, haydi kavgaya, haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere. Bilinçli kadın olmak güzel, korkmadan yaşamak.
Birlikte direnmeye sen ben o. Birlik.
Una veredita le con luz.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
Bella ciao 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 میپریم از خواب یه شب مهتاب، خاک این گندم تو خیابونه، خوشه خشم.
Haydi özgürlüğe,
Foça Barış Kadınları olarak sadece sokak eylemleri yapmadık. Alanında uzman konuklarımızla kadınların farkındalığını arttırmayı hedefleyen söyleşiler de organize ettik.
Haydi özgürlüğe, sokağa, haydi kavgaya, haydi kurtuluşa, el ele özgür günlere, günlere, el ele özgür günlere, el ele özgür günlere.